Herkese merhabalar. Podzone Life kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum uzman diyetisyen Fatma Turanlı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar olsun inşallah.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Fatma Hanım, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz seksen yedi Hacettepe mezunuyum. İki sene Denizli Devlet Hastanesi'nde mecbur hizmet yaptım. Sonra seksen dokuz iki bin on bir Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çalıştım. Şimdi de iki bin on birden beri de Acıbadem Maslak Hastanesi'nde görev yapmak.
Hocam hemen ben direkt sorularıma başlamak istiyorum. Son yıllarda insanlarda çok sıklıkla görülen rahatsızlıklardan bir tanesi de kabızlık. Bununla ilgili siz neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten herkesin çok muzdarip olduğu bu sıkıntı bağırsak sorunları diyebiliriz aslında. Bunların başında da kabızlık geliyor. Değişen yaşam koşulları aslında diyelim. Yaşam koşulları, hızlı yaşamak, her şeyi hızlı yaşamak, hareketsizlik, kötü fast food beslenme, daha az su içmek, daha az hareket etmek gibi bir takım sorunlar özellikle bizim metabolizmamızı etkilediği için en önemli göstergelerden birisi de kabızlık olarak yansıyor bunlar. Dolayısıyla kabızlık hayat kalitesini çok etkileyen bir şey insanlarda. Ama kabızlığı da iyi tarif etmek lazım. Yani herkes kabızım diyor ama bizim anladığımız anlamda kabızlık var mı? Bunun bir tespit edilmesi gerekiyor. Yoksa gün, haftada iki defa tuvalete gitmek veya çok zor e, katı dışkılamak, evet kabızlık, ama çıkamadım, işte az çıktım gibi kişisel tariflerle tam kabız olduğunu insanların düşünmüyoruz. Aslında iyi bir anamnez alıp hastanın gerçekten kabız olup olmadığını, tabii ki bu hem e, hikayesi hem beslenme hikayesini almak aslında bizim açımızdan. E, ondan sonra da kabızlığına yönelik bir takım tedavi ve davranış değişiklikleri yapmak gerekiyor.
Peki mesela bir insan uzun süredir kabız ve bu sıkıntılar yaşıyor. Sonucunda ne olur?
Kabızlık kötü beslenme açısından bakıyorsak eğer kötü, kötü beslenmenin getirdiği bir takım sorunlar, obezitenin kabızlık yapabilme ihtimali var. E, ve dolayısıyla aslında dolaylı olarak da biz e, iyi çalışmayan bağırsağın kolon kanseri olabilme riskinin arttığını söyleyebiliriz ileri aşamada. Dolayısıyla bu önemli bir şey. Yani insanların e, bu şu anda dünyada üçüncü görülen kanser türü kolon kanseri. Dolayısıyla kabızlık da bu sağlığını, kolonun sağlığını, bağırsağın sağlığını etkileyen bir şey olduğu için bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Kabızlık nedir? Yani dışkının bizim vücudumuzda kullandığımız yiyeceklerin artıklarının dışarı atılması dışkılamadır. Eğer kabız olduğumuzda bu dışkılamayı zor yaptığımız için bağırsaklarımızdaki uzun süre o dışkının kalması, dışkıdaki toksinlerin geri emilmesi, O bölgede bağırsak florası üzerinde kötü etkiler yapması, dolayısıyla da kanserleşme, kötü hücre yapımı, işte gaz şikayetleri gibi şikayetlere sebep olması, yani çok ciddi sorunlar yaratabilir. Onun için kabızlığın kesinlikle düzeltilmesi gerekir. Öncelikle e, kabızlık şikayeti veya şişkinlik şikayetiyle gelen hastalarımıza biz ne yaptığını soruyoruz. Yani önce benim ilk sorum, ne tür bir iş yapıyorsunuz? Yani oturarak mı çalışıyorsunuz? Çünkü çok fazla oturarak çalışan ve saatlerce oturarak çalışan insanlar var. Bunlar bankacılar, şirket çalışanları, yazılımcılar. Yani hayatları oturup bilgisayar başında geçen çok fazla insan var. Bir kere bunu bir koyuyoruz, yani hareket az. İkincisi, nasıl besleniyorsunuz? Neler yiyorsunuz? Yani içecek olarak özellikle sıvı tüketimini öğrenmek istiyoruz. Ama sıvı tüketimi bizim için önemli olan çay, kahve gibi e, içeceklerin tüketimi değil aslında. Evet, onlar da sıvı ama biz aslında su tüketiminden bahsediyoruz. Bir insanın gerçekten e, sıvı alıyor dememiz için en az kilo başı otuz mililitre kadar sıvı alma ihtiyacımız var. Bunun e, işte bir buçuk iki litresini su olarak almamız gerekiyor. Çünkü su yüzümüzü yıkamak gibi, vücudumuzu temizlemek gibi düşünelim. Yani en basit anlatımıyla bütün gıdaların taşınmasından, toksinlerin işte böbreğe götürülmesi, atılması, bağırsaktan bütün dışkının çıkarılması, o dışkının belli bir kıvama gelmesi, yani onların tüm fonksiyonlar için bizim suya ihtiyacımız var. En az bir buçuk iki litre su almamız gerekiyor. Daha sıcak havalarda daha fazla su içmemiz gerekebilir. Çok diüretik içecek, mesela çok kahve içiyorsak, çok çay içiyorsak biraz daha fazla su içmemiz gerekir. Yani vücudumuzu susuz bırakmamamız lazım. Aynı toprağı sulamak gibi vücudumuzun da hücrelerini ve bütün salgılarımızı bir kere dilüe etmemiz, sulamamız gerekiyor. Üçüncü basamak olarak da neler yediğini, daha çok ne sevdiğini soruyoruz. Ama genel toplumdaki yaygın beslenme tüketimi posadan çok fakir beslenmek. Ne demek istiyorum? Posa ne demek yani? Bizim bir takım yiyeceklerde e, posa dediğimiz sindirilmeden atılan, bağırsaklarımıza geçen gıda maddeleri var. Bunlar işte sebzenin, meyvenin içerdiği posalar. Kuru, kuru baklagillerin, kuru fasulye, nohut, mercimek gibi onun içerdiği işte selüloz yapısı, fiber dediğimiz yapılar. E, veya işte kuru yemişlerde bulunan yine posalı yiyecek sayılıyor kuru yemişler. İşte ekmeklerin e, tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği, kepekli ekmek olması. Yani bu grup yiyeceklerin çok az tüketildiğini görüyoruz. Yani şimdi sorguladığınız zaman insanlar et yiyorum diyor, salata yemiyor. Yani çok çok yüksek oranda sebze tüketimi çok düşük toplumsal olarak.
Hep et yiyorum, işte salata yemiyorum veya işte patates kızartması yiyorum yanına, hamburger yiyorum. Daha çok bütün e, seçimler bu şekilde. Bizim posa içeriğini az tüketmemiz demek, bağırsak sağlığımızı etkilememiz demek. Yani kabızlığa zaten birinci sebeplerden bir ikinci sebep belki de. Hani suyu az içiyoruz bağırsağımız için, bir de posayı az alıyoruz. E, bu ikinci sebebi bizim bir kere halletmemiz lazım. Kilo başı yirmi beş otuz gram posa tüketilmesi lazım günde. E, yirmi beş otuz gram posa tüketebilmek için de bizim beş porsiyon meyve sebze tüketmemiz, İşte yediğimiz yiyeceklerin, e, ekmeğin veya tahılların daha posalı olması, en az üç dört porsiyon onları tüketmemiz. E, kuru yemiş mutlaka tüketmemiz. Yani bütün bunları tüketmemiz gerekiyor. E, bunları herkes her gün dikkat etmezlerse posa tüketim miktarları çok çok düşük kalıyor. Aslında kolon kanserinin de bir sebebi kötü beslenme, işlenmiş gıdaların çok fazla tüketilmesi. Dolayısıyla bu beslenme alışkanlıkları da böyle olunca e, hareketsiziz, yeterli suyu içmiyoruz, posalı gıdaları az tüketiyoruz, daha çok et tüketiyoruz. Et tüketmek, işte köfteydi, dönerdi, hazır şişti, balık vesaire tükettiğimizde yine posa yok onların içerisinde. E, o zaman zaten biz hem bir nebze obeziteye sebep oluyoruz, bağırsakların kötü etkilenmesine sebep oluyoruz, kabızlığa sebep oluyoruz. Yani bizim bir kere bunları düzeltmemiz lazım. Yani su içeceğiz, yeterli posayı alacağız ama üçüncü basamak kesinlikle hareket edeceğiz. Yani bağırsak motilitemizi artırmak için bizim yürüyüş yapıyor olabiliriz, herhangi bir egzersiz yapıyor olabiliriz ama hareket ediyor olmamız lazım. Yani oturduğumuz koltuktan kalkacağız, hem bağırsak basıncımızı biraz hafifleteceğiz hem de bağırsak hareketlerimize yardımcı olacağız.
Peki bu posalı gıdalar dediğiniz şey lif açısından zengin gıdalar mı? Lifli beslenmekten bahsediyoruz biz burada.
Posa dediğimiz şey lifli gıdalar aslında. Bizim yediğimiz gıdalarda bir takım artıklar var, sindiremediğimiz veya sindirmek üzere bağırsakta parçalanan prebiyotik, probiyotikler de bunları sonrasında oluşturan. Ee, yani posalı gıdalar başta sebzeler, meyveler en çok tüketmemiz gereken yiyeceklerin başında. Bitkisel gıda proteinler olarak çok fazla önerdiğimiz bizim kuru baklagiller. Yani bunlar neler? Nohut, fasulye, mercimek, maş fasulyesi gibi kuru baklagil grubu yiyecekler ki aslında en yüksek posa içeriği onlarda. Kuru yemişler, yediğimiz ceviz, fındık, badem yine posa içeriği zengin gıdalar. Aynı zamanda da tahıllar, saflaştırılmamış tahıllar. İşte bunlar tam buğdayla öğütülerek hazırlanmış e, ekmekler veya o tam buğday unuyla hazırlanmış herhangi bir şey yani veya içerisine kepek eklenmiş e, herhangi bir yiyecek, hazırlanmış yiyecek e, posalı gıda olarak tanımlanabilir. Posalı gıdaları ben e, Gün içinde ne kadar tükettiğinizi gözlemlemenizi öneririm. Yani, yani ben bugün sebze yedim mi? Ben bugün işte, e, meyve yedim mi? Kuru meyveler mesela çok iyi bir posa kaynağı ve bağırsak çalışmasında, e, çok da kullandığımız meyvelerdir. Mesela kuru erik, kuru kayısı, hurma gibi meyveler hem, e, çok da yaygın olan tatlı ihtiyacını da bastırıp hem de aynı zamanda, e, posa içeriğinde zenginleştirir beslenmeni. Yani beslenmenizi şöyle değerlendirmeniz lazım aslında. Bir bakmalısınız neyi hatalı yapıyorum diye. Biz her şeyi hızlı tükettiğimiz gibi hızlı da yemek yiyoruz ya. Yani o araya biz bir tane de köfte yiyoruz, yanına da biraz salata koyalım demiyoruz, koymamız gerekiyor. Bizim, e, veya işte o salatanın içine belki tükettiğimiz bir tane salata tüketeceksek onun içini zenginleştirmemiz gerekiyor. Yani içine biraz ceviz de atalım, biraz belki, e, işte, e, kuru kayısı, kuru veya taze meyve atabiliriz, kuru meyveleri atabiliriz. Çeşitli sebzeleri içeren sebzeler atabiliriz, renkli sebzeler dediğimiz. Aynı zamanda haşlanmış nohut, mercimek gibi şeyleri atabiliriz. O zaman yani bir etin yanında yediğimiz böyle daha zengin ve içeriği zenginleştirilmiş salata posa miktarını artırmaya da yardımcı olacaktır. Dolayısıyla bizim o grup yiyecekleri mutlaka bulunduruyor muyuz beslenmemizde? Buna bakmamız gerekiyor. Ailemizde hele kolonla ilgili bir kanser öyküsü varsa bu grup ailelerin çocukları, yakınları özellikle kolon sağlığına dikkat etmeleri, kabız olmamaya çalışmaları ve bu konuda da beslenmelerine özellikle dikkat etmeleri, e, bir öneri olsun. Çünkü bu önemli gerçekten. E, bağırsak sağlığımızı korumak için elimizden gelen her şeyi yapalım. Yani bizim bağırsağımızda milyonlarca bakteri var. Aslında bir floramız var bizim. O floranın bozulması da bu kabızlığın, e, bir, e, ikisi de birbirini etkiliyor aslında. Kabızlık florayı bozuyor, floranın bozulması kabızlığı etkiliyor diyebiliriz. Bağırsak florasının sağlıklı olması demek orada posalı yiyecekleri tüketiyor olmanız demek. Yani mesela bir pırasa tüketmek, bir sarımsak tüketmek, onların içinde prebiyotik dediğimiz, e, lifler var. Onlar kolona geldiklerinde oradaki mikroorganizmalarla probiyotikleri oluşturuyorlar zaten. Yani siz sağlıklı besleniyorsanız illa probiyotik içmek zorunda değilsiniz. Sorun çok büyük değilse, çözülemiyor değil ise. Ama yani bizim, e, bağırsak sağlığımızı korumak için gerekirse, size öneriliyor ise tabii ki prebiyotik, probiyotikleri de kullanabiliriz hiç yiyemiyor isek. E, ama biz sağlıklı beslenirsek, floramız sağlıklı olursa, o bağırsak floramızın sağlığını koruyabilirsek o zaman kanserden de koruruz kendimizi, obeziteden de koruruz. Birçok vitamin, mineral emilimini de daha iyi yaparız. Yani dolayısıyla bizim bağırsağımızı korumak için her zaman Bol posalı beslenmemiz, mutlaka beslenmemizde sebzemizin, meyvemizin olması, mutlaka bunları zenginleştirmemiz belki de soğanla, sarımsakla ki çok onlarda içerikte prebiyotikleri var. Yani onları bulundurmamız. Aslında şöyle bir baktığımızda biz Türkiye'de Akdeniz tipi beslenmeye çok yatkın bir toplumuz. Biz sonradan değiştirdik bu beslenme şeklimizi. Eskiden bizim e, zamanımızda diyeyim, çocukluk zamanımızda benim e, kilolu arkadaşım yoktu, ben hatırlamıyorum ama şimdi çocuklara baktığınızda sekiz yaşından itibaren bir obezite, karaciğer yağlanması, hepsi böyle gelen çığ gibi büyüyen bir e, sağlık problemleri silsilesi geliyor. Dolayısıyla bunların hepsi aslında kötü beslenme. Yani biz Akdeniz tipi beslenmeye başlarsak, yani ne demek Akdeniz tipi beslenme?
Tam onu soracaktım ben.
Akdeniz tipi beslenme bol sebzenin ve meyvenin olduğu, en az beş porsiyon diye geçiyor bunlar. E, mutlaka tahılların olduğu, işte bulgur gibi saflaştırılmış tahılların olduğu, aynı zamanda haftada bir veya iki balık, haftada iki kırmızı et, haftada iki protein açısından iki üç kuru fasulye, nohut gibi bitkisel proteinlerin tüketildiği ve zeytinyağının kullanıldığı bir diyet modeli. Yani biz aslında beslenmemizi buna çevirirsek, beslenmede, yani bugün literatürde, onkolojide hep zaten Akdeniz tipi beslenme öneriliyor. E, bunu yaparsak aslında birçok sağlık sorunundan ve bağırsak sorunundan da e, bir şekilde kurtulmuş olacağız. Tabii ki bu kabızlıkta bizim beslenmeyle ilgili olan kısımlarımız ama hormonal e, sebeplerle kullanım, bir takım ilaç kullanımlarına bağlı kabızlıklar işte da olabilir. Yani bunlar da kabızlık sebebi ama öyle bile olsa biz yine de beslenmemizi e, sağlıklı tarafta tutmaya çalışmamız lazım. Biz o tarafta tuttuğumuz zaman birçok sağlık faydasından yararlanacağımız kesin zaten.
Bizim ilk bölümde Erkan Hoca'nın e, akut inme ile ilgili anlattığı konuşmanın içerisinde Akdeniz beslenmeden bahsetmişti. Muhtemelen akut inmeye de Akdeniz tipi beslenme o kadar faydalı bir şey ki.
Şu anda literatürde bütün, yani özellikle e, kanser derneklerinin önerilerinde e, birçok literatürde e, Akdeniz tipi beslenme modeli öneriliyor. Çünkü niye Akdeniz tipi beslenme modeli öneriliyor? Yani sebzeler sadece posa değil. Biz mesela sebze tüketimini e, anlatıyoruz ama sebzeler sadece posa değil, birçok antioksidan içeriyorlar. Antioksidanlar bizi enflamasyona karşı koruyor. Özellikle inmede damar sağlığı ve işte hipertansiyonda damar sağlığımız açısından. E, içinde Akdeniz tipi beslenmenin içinde Oleik asit var. O da antienflamatuar. Yani zeytinyağı, zeytin bol miktarda.
Hı hı.
E, balık var, balık yağı. Bu da zaten bütün sinir sistemini de koruyan, aynı zamanda bizi birçok hastalığa karşı koruyan, kas gelişimimizi artıran. Yani bizim Akdeniz tipi beslenme sadece posa açısından faydalı olan bir model değil. Birçok e, içerik açısından, besin ögesi içeriği açısından zengin olduğu için Akdeniz tipi beslenme tabii ki inmede, tabii ki e, diyabette, tabii ki kanserde, yani birçok kanser hastasına e, literatürüne bakın, guide'larının hepsinde öneriler öyle zaten. E, kesinlikle obezitede, yani değişken hastaların veya kişilerin beslenme alışkanlıklarına modifiye edersiniz, uyarlar. Ondan sonra o tarafa geçişini sağlarsanız son derece faydalı bir e, beslenme modeline doğru geçmiş olursunuz.
Diyetisyene giden etrafındaki arkadaşlarımda da gördüğüm şey, işte az beslenin, az, az öğün yemek yiyin, işte arada kuru yemiş yiyin, şunu yapın, bunu yapın vesaire, öyle şeyler al. Bana söyledikleri bunlar. Şöyle besleniyorum, bu şekilde besleniyorum filan diyorlar. Orada az, mesela televizyonda da gördüğümüz birçok programda da görüyorum ben mesela. Az beslenmek, sık beslenmek, işte az öğün. O aradaki fark nedir? Yani iki öğün mü, üç öğün mü, daha fazla öğün mü?
Yani araştırmacılar Nobel aldılar aç kalmanın iyi olduğuyla ilgili ama buradaki söylenilen şey otofajiyi, yani otofajiyi sağlamak. Ne demek bu aslında? Açlıkla e, kaldığı zaman o enerjiyi, vücuttaki koruma enerjisi, biz geceleri yenileniyoruz, tekrar yenileniyoruz. Bir takım ölmesi gereken hücreler ölüyor, yerine yeni hücreler doğuyor, yapılıyor, doğuyor derken yapılıyor. E biz o, o bölmeyi desteklemek için açlığın bunu tetiklediğini buldular insanlar. Bunun için aç kalınsın, hani daha sağlıklı olunsun, daha vücut kendi bağışıklığını desteklesin, güçlendirsin diye. Ama biraz bu zayıflama yöntemi olarak kullanılmaya başlandı. Uzun aç kalmak kötü bir şey değil. Kesinlikle önerilebilen bir şey. Aradaki farklar bence kişisel farklar. Ama gece açlıkları, yani gece geç saatlerde yemek yemeyi kesinlikle kesmek gerekiyor. Ama bazı hasta grubu var ki hastaya gece de bir şey vermeniz gerekiyor. Yani beslenme aslında herkese göre belirlenmesi gereken ve doğru tanımlanması gereken bir şey. Yani ben komşum iki öğün beslendi, onunla zayıfladı, işte öbürü bir, ya bu herkese uygun bir şey olmayabilir. Sizin bünyenize uygun bir şey olmayabilir. Siz hipertansiyonunuz vardır, uzun aç kalıp sonra birden yemek sizin tansiyonunuzu yükseltiyordur. Şekeriniz vardır. Bazen şeker insülin salgısını düşürüyor olabilir ama bazen de yükseltiyor olabilir. Hipoglisemiye giriyorsunuzdur. Biraz Kişiselleştirmek lazım ama açlık, bir süre açlık kalmak sağlıklı insan vücudu için söylüyorum. Sağlıklı insan için iyi bir şey.
Yani kişiye yazılan ilaç gibi.
Evet, biraz bilgi kirliliği var. Her yerde olduğu gibi, her konuda olduğu gibi herkes her şeyi biliyor. Yani bizim sağlık profesyonellerinin söylediği değil de daha komşunun, teyzenin, amcanın söylediği daha kıymetli hale geliyor.
Evet. Şu ilaç bana iyi geldi.
Ama Ee, ama yani özellikle beslenme konusunda çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Bunları düzeltmeye çok çalışıyoruz ama herkesin işte ya işte smoothie içelim bizim çok daha iyi olacağızdan tutan, detoks sıvısını içelim böyle olacağızdan tutun, e işte sadece et yiyelim etle zayıflayalıma kadar geliyor. Mesela konuştuğumuz konu kolon kanseri. Konuştuğumuz konu kabızlık. O zaman bu et tüketimi, sadece et tüketimi zaten et ağırlıklı tüketmek, eşlenmiş et dediğimiz işte hamburger, sosis, salam gibi özellikle o grup etleri bol miktarda tüketmek kolon kanserinin birinci sebeplerinin başında. Yani zaten bazı şeyler diğer şeyleri bozabiliyor. Onun için dengeler çok önemli beslenmede ve vücudumuz bizim öyle şey gibi değil, yani ben bugün bunu yapayım, yarın öbürünü yaparım. Yani biz bunların sonra silsilelerini sonra daha ileri yaşlarda karşımıza geldiği zaman insanların görüyoruz. Onun için herkese uygun bir beslenme modeli, kendine uygun bir beslenme modeli mutlaka vardır. Ama dünyanın kabul ettiği sağlıklı beslenme modeli de gerçekten hani bu konuşmada Akdeniz tipi beslenme diyebilirim ve öyle zaten.
Kabızlığı önlemek için ne tür beslenme önerirsiniz?
Bir insan kabızlık çekiyorsa, beslenmesiyle ilgili olduğunu da düşünüyorsak açıkçası, öncelikle ben kişilere su içerek başlamalarını, güne ben koca bardak suyla ve bu suyun da ılık, oda sıcaklığında içerek başlamalarını kesinlikle öneriyorum. Kimi insan bunun içine işte biraz limon koymak istiyor, kimi elma atmak istiyor. Ben daha çok kayısı, kuru kayısı vesaire gibi kuru meyveleri akşamdan bir bardak suyun içine koyup sonra o suyu içmelerini ve o kayısıyı veya eriği ne koydularsa onları da yemelerini, aç karnına onları yemelerini kesinlikle öneriyorum. Zaten su kabızlık için en iyi tedavi yöntemlerinden bir tane olduğunu söylemiştim. Onun için ilk başlarken, güne başlarken suyla başlayıp bağırsaklarımızı ve vücudumuzu bir uyandırmamız, uyarmamız lazım. Ondan sonra kahvaltılarımız, kahvaltı mı yapıyoruz, ne yapıyorsak belki o kahvaltımızı posa açısından daha zengin, lifi olan bir yulaf belki. İçinde bir kefirle hazırlanmış yulaf, içine yine kuru meyveler, birazcık ceviz, kuru fındık, kuru meyveler, değişik bir tatlandırmayla bir yulaf yapılabilir. Kefirde probiyotik içerikleri biraz daha fermente ürün olduğu için fermente ürünler de bağırsak sağlığı için önemli. Yani süt değil yoğurt, kefir zaten daha çok önerdiğimiz. Öyle bir sabah kahvaltısı yapabilirler. Bu sabah kahvaltısından sonra yine gün içinde dağıtmak kaydıyla en az altı yedi bardak su içtiklerini de kabul edersek, yani bir iki litre civarında su içmek iyi olacaktır. Kahve içilebilir. Kahve biraz bağırsağı çalıştıran, bağırsak motilitesini artıran, E, günde ama böyle litrelerce kahveden bahsetmiyoruz. Sade filtre kahveler gibi. Günde iki fincan, maksimum üç fincan kahve içilebilir aralarda. Sonra öğlen yemeğinde eğer bir protein alacaksak mutlaka yanında sebze tüketmek üzere bir protein almak. Bol miktarda bir et, bol miktarda bir tavuk, balık gibi bir şey değil. Yani balık yine sindirim açısından daha iyi ama kırmızı etten. Mutlaka yanına bol miktarda sebze bulundurduğumuz bir et grubu, bir protein grubu bir şey tüketmeyi önerebilirim. Bu o, sebzeler illa haş, salat olması gerekmiyor. Haşlanmış sebzeler, fırına atılmış sebzeler, zeytinyağlı sebzeler hepsi olur. Salatalarınızı eğer salata sevdiğiniz zeytinyağı koymadan tüketilmesini kesinlikle önermiyorum. Zeytinyağı, ona mümkünse sirke konması da e, fermente ürün olduğu için o da bağırsak sağlığımız için önemli. Veya etli pişirilmiş sebze yemekleri, hani tencere yemeği dediğimiz bizim kıymalı ıspanak veya işte ne bileyim mercimekli pazı yemeği gibi, onları modifiye ederek ve içine birazcık sarımsak koyarak, soğan zaten biz çok kullanıyoruz, soğan koyarak böyle pişirilmiş bir sebze yemeği. Yoğurt yenilebilir yanında veya ayran yenilebilir. Biraz da ya tam buğday ekmeği ya işte e, bulgur pilavı veya şimdi Türkiye'de de var kara buğday, belki bir miktar kara buğday konularak yine tahılları da eklemek mümkün olabilir. Ara öğün ihtiyacınız varsa o ara öğüne de yine bir meyve konulabilir. Yani bir tane elma olur, kivi olur, e, yine kuru meyveler olur. Yanına kuru yemişleri mutlaka tekrar konularak. Bir de akşam yemeği tüketmekte fayda var ama iki öğün etli değil, bir öğün et veya tavuk ağırlıklıysa öbür öğün bitkisel protein ve sebze ağırlıklı olmasına dikkat etmek gerekir. Ve ben e, çoğunlukla sebze çorbası da öneriyorum kabızlıkta. İyi geliyor. Mesela işte bamya çorbası içebilirsiniz. Değişik kerevizin, kereviz sapının konduğu, işte ıspanağın konduğu sebze çorbaları olabilir. İçine bir sürü de baharat da konulabilir bunlarla. Baharatlar dokunmuyorsa tabii ki posa içeriğini artırmak açısından ve sıvı tüketimini artırmak açısından e, bu, bu tarz bir çorba da tüketmekte fayda var. Böyle bir beslenme programı öneririm. Yani iki öğünde de, öğlen ve akşam yemeğinde de mutlaka ya salata ya zeytinyağlı sebze ya haşlanmış sebze olmalı. Çünkü biz kilo günde yirmi, yirmi beş, otuz gram protein posadan bahsediyorsak onu tüketmek başka türlü çok mümkün değil. Yani beş porsiyon sebze meyve diyor literatür kitaplarımız. beş porsiyonu oluşturmak için yani beş tabak sebze yemek gibi düşünün bunu. O o kadar kolay değil ama en azından sabah ve ö- yani öğlen ve akşam yemeklerine biraz sebze koymak ve meyve koymak. İşte onu biraz kuru yemişlerle, kuru meyvelerle zenginleştirmek. İşte Yulaf gibi veya kepekli ekmek gibi, yani yulaf yemeyenin sabahleyin şimdi ben yulaf yemiyorum ne yiyeceğim derse onu da işte tam buğday ekmeğiyle peynirini, zeytinini, domates salatalığını belki de oraya eklemek iyi olacaktır. Yani bunu beslenmeyi başka türlü posadan zengin hale getirmek çok fazla mümkün değil.
Son olarak beslenme alışkanlıklarının haricinde kabızlığı engellemek için başka ne tür alışkanlıklar edinmemiz gerekir?
Beslenme alışkanlığı dışında şunu yapmalıyız bence: squat yapmayı, yürümeyi bir alışkanlık haline getirebiliriz. Sabah evde, yani herkese soruyorum, hiç vaktim yok. Ben şuradan şuraya. Hareket çok önemli. Hareket etmeniz çok önemli. Birinci önerim o olur. Çünkü mutlaka hareket etmek gerekir. İkinci önerim yavaş yemek yemek, iyi çiğnemek. Bir şey bakarak, bir şeye bakarak yemek yemek değil, sofraya odaklanmak.
Peki hocam, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Önemli bir şey daha ekleyeceğim bu kabızlıkla ilgili. Kabızlığın ana sebeplerinden bir tanesi de hani hareketsizlik dedik, su içme dedik, işte posasız beslenme dedik. Aslında bir de diyet yapmak. Çok düşük kalorili beslenmek veya değişik, hani insanın bir şu anda çok moda glutensiz beslenmek, işte laktozsuz beslenmek, bunlar tespit edilmeden, yani herkesin kafasına göre bir takım e, beslenme değişiklikleri yapmaları hayatlarında.
Hı hı.
Çok düşük kalorili beslenmek, aynı zamanda düşük posalı beslenmek ve enerjiyi de daha az almak demek. Bu kesinlikle bağırsak düzeni değişikliğine ve e, kabızlığa sebep olan baş sebeplerden bir tanesi. Mutlaka bir şey yapacaksak kendimizle ilgili bir bilene danışalım.
Duydunuz.